Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in İnverter ailesinden A sekiz yüz serisi A C motor sürücüsünün parametreleri nasıl değiştirilir, değiştirilen parametrelere nereden bakabiliriz ve son olarak geri cihazımızı fabrika ayarlarına nasıl döndürebiliriz, bunları inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda cihaza besleme ve motor bağlantılarının nasıl yapılacağını incelemiştik. Şu anda cihazımız enerji vermeye uygun bir pozisyonda. İlgili videoyu oynatma listemizden ulaşarak izlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Cihaza enerji verdiğimizde şu anda ekranda görmüş olduğunuz ana ekran karşınıza gelecektir. Hemen şu kısımda görmüş olduğunuz E X T modu vardır ve E X T L E D'i şu anda yanmakta. Fabrika ayarlarında cihazımız ilk açıldığında E X T modunda açılıyor. Cihazda parametre değişiklikleri yapılabilmesi için cihazın P U modunda çalışıyor olması gerekmektedir. Cihazımızı P U moduna alabilmemiz için kontrol ünitesi üzerinde bulunan P U exit tuşuna bir kez basmamız yeterli olacaktır. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi E X T L E D'i söndü ve P U L E D'imiz yandı. Şu anda cihazımız P U modunda. Artık parametre değişikliklerini uygulayabiliriz. Cihazın yine kontrol ünitesi üzerinde bulunan mod tuşuna bir kez basarak parametre ünitesine giriş yapmamız mümkün. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi P nokta sıfır var. Parametre listemizin en başı olarak bunu düşünebilirsiniz. Yine cihazın kontrol ünitesi üzerinde bulunan bir adet potansiyometre özellikli tuşumuz bulunmaktadır. Bu tuşumuzu ileri ve geri yönde çevirerek parametre listeleri arasında gezinmemiz mümkün. Örneğin ben P on parametresini değiştirmek istiyorum. Ekranı P on olarak ayarladıktan sonra set tuşuna bir kez basarak içerisine giriş yapıyoruz. Ve P on parametresinin fabrika ayarlarında üç nokta sıfır sıfır olarak ayarlandığını görmekteyiz. Örneğin ben üç nokta sıfır sıfır olan değerimi dört olarak değiştirmek istersem potansiyometre özellikli tuşumu çevirerek ekranı dört nokta sıfır sıfıra ayarlıyorum ve set tuşuna bir kez basarak seçimimi onaylıyorum. P nokta on dört nokta sıfır sıfır şeklinde ekranda yan sön yapmakta şu an. Bu yan sön olayından arkadaşlar cihazın seçimimizi onayladığını anlamamız mümkün. Gerekli parametre değişikliğimizi yaptıktan sonra mod tuşuna üç kez basarak geri tekrar ana ekrana dönüş yapmanız mümkün. Peki arkadaşlar, değiştirdiğimiz parametrelere nereden bakabiliriz? Şimdi de bunu inceleyelim. Yine mod tuşuna bir kez basarak parametre listesine giriş yapıyoruz ve potansiyometre özellikle tuşumuzu çevirerek ekranı P R nokta C H G yani parametre change, değiştirilen parametreler şeklinde Türkçe olarak düşünebilirsiniz. Ekranı P R nokta C H G'ye ayarladıktan sonra içerisine giriş yapabilmemiz için set tuşuna bir kez basmamız gerekiyor. Set tuşuna bir kez bastığımızda P nokta dört tire şeklinde bir ibaremiz ekrana gelmekte. Bu kısım geldikten sonra potansiyometre özellikli tuşumuzu çevirerek değiştirilen parametreleri görmemiz mümkün. Örneğin az önce biz P on parametresini değiştirmiştik ve şu anda parametre change'in içerisinde P on parametresini görmekteyiz. İçeriğinin ne olarak değiştirildiğini görmek istersek set tuşuna bir kez basarak içeriğine girip hangi değer olarak değiştirildiğini görmemiz mümkün. dört nokta sıfır olarak değiştirilmiş olduğunu şu anda görmekteyiz. Yine arkadaşlar P on parametresinin içeriğini bu kısımdan da değiştirebilmeniz mümkün. Örneğin dört nokta sıfır olan değerimi beşe olarak ayarlıyorum. Potansiyometre özellikle tuşumu çevirerek beş nokta sıfır olarak ekranı ayarlıyorum. Ve yine seçimimi onaylamam için set tuşuna bir kez basmam gerekiyor. Ve yine yansön olayından cihazın seçimimizi onayladığını anlamamız mümkün. Değiştirilen parametrelere de bu şekilde bakıyoruz. Tekrar ana ekrana dönüş yapmak istersek mod tuşuna üç kez basarak tekrar ana ekrana dönüş yapmamız mümkün. Bu kısma kadar arkadaşlar parametreler nasıl değiştirilir ve değiştirilen parametrelere nasıl bakabiliriz bunu öğrendik. Şimdi ise cihazı tekrar fabrika ayarlarına nasıl döndürebiliriz bunu inceleyelim. Yine arkadaşlar mod tuşuna bir kez basarak parametre listesine giriş yapmamız gerekiyor ve potansiyometre özellikle tuşumuzu çevirerek ekranı A L L nokta C L olarak ayarlamamız gerekmekte. Bu kısımda all clear anlamına gelmektedir. Türkçe olarak tümünü sil anlamına geliyor. İçerisine giriş yapmamız için set tuşuna bir kez basmamız yeterli. Sıfır olan değerimizi potansiyometre özellikle tuşumuzu çevirerek bir olarak ayarlayıp seçimimizi onaylamamız için set tuşuna bir kez basmamız gerekmekte. A L L nokta C L bir şeklinde ekranda yansön yapıyor ve bu ekrandaki yansön olayından cihazın fabrika ayarlarına döndüğünü, yani seçimimizi onayladığını anlamamız mümkün. Yine mod tuşuna üç kez basarak ana ekrana dönüş yapmamız mümkün. Peki az önce değiştirmiş olduğumuz P on parametresinin gerçekten içeriğinin ilk değeri olan üç nokta sıfır olarak fabrika ayarlarına döndüğünü kontrol edecek olursak mod tuşuna bir kez basıyorum ve parametre listesine tekrar giriş yapıyorum. Ve potansiyometre özellikle tuşumu çevirerek P on parametresine geliyorum. İçeriğine giriş yapmak için set tuşuna bir kez basıyorum ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ilk değerimiz olan üç nokta sıfır değerine geri dönüş yaptığını görmemiz mümkün. Bu şekilde cihazımız fabrika ayarlarına dönmüş arkadaşlar. Bunu da bu şekilde teyidini sağladık. Bu videomuzda Mitsubishi Electric'in A sekiz yüz serisi A C motor sürücüsünün parametreleri nasıl değiştirilir, değiştirilen parametrelere nasıl bakılır ve son olarak cihaz fabrika ayarlarına nasıl döndürülür bunları inceledik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı ve bu tip eğitim videolarının devamı için videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.